Tekrar merhaba. Ben e, önceki videomda size bahsettiğim gibi bütün işlemlerimi yaptım. Silah ruhsatımı da aldım. E, on günlük bir süre geçmesi gerekiyordu. Benim e, herhangi bir suça karışıklık veya tehdit olaylarında ismim geçmiş mi diye. Çok şükür herhangi bir, bir şey bulunmadı. Dün de e-mail aldım. Gelip tabancanı alabilirsin dediler. Ben de şu an geldim.
Yeah. You try and walk away with my gun. Sounds A P, Sheriff's Office, F B I, the A T F, they are all. Just so you know. Okay.
Geldim, tabancamı alacağım şimdi. Bakalım. Onlarca evrak işinden ve uzun bir bekleyişten sonra nihayet tabancamı alabildim. Daha önce de dediğim gibi Sig Sauer'un bir modelini seçmiştim. Sig Sauer zaten bilen bilir, bu konuda en iyi markalardan biridir. Tabancam da şu an bunun içinde. Şimdi ruhsatımla ilgili bilgileri polis okuluna göndereceğim. Ve geriye bir iki ufak işlem kalıyor. Onları da tamamladıktan sonra zaten okula da az kaldı. Herkese teşekkürler.